Hakkını helal et canım.
Anlamıyorum diyor.
Eşinize selam söyleyin. Ankara'ya bekliyorum Katya.
Окей. Я хотела сказать.
Katya. Ankara'ya bekliyorum.
Telefona söyle diyor, telefona söyle diyor.
İyi yolculuklar.
Yolculuklar.
Seni özleyeceğiz ve hatırlayacağız.
Ay canım benim. Biz de sizi çok sevdik, çok seviyoruz.
Скажи, как приедете, напишите. Как приедете, напишите.
Ankara'da görüşürüz.
Ankara'da görüşürüz.
Gelince yaz.
Ya.
Okey?
Gelince.
Gidince yazın diyor.
Şu bekle.
Gidince. Tamam.
Что хотите сказать?
WhatsApp'tan değil mi?
WhatsApp.
WhatsApp'tan.
WhatsApp.
Sizi çok sevdik.
<laughs>
Hayır.
Allah'a emanet olun.
Ayşe'nin de anne tam orada.
Allah'a emanet olun.
No.
Hayır.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye bye.
Ankara'ya beklerim.
Okey.
Ankara'ya bekliyorum.
Ankara'ya beklerim.
Hadi.
О, мы все, мы едем.
Oldu ya. Hadi bir ya.
Поехали. Все, да, мы должны поехать где-то, да.
Окей. Вы что хотите?
Kendinize
Все, я уже bilmiyorum.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyoruz.
Hadi hadi.
Aa, seviyoruz.
Evet.
Seviyoruz.
Evet.
Evet.
Seviyoruz. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Сейчас мы вас еще водой.
Ben geliyorum, sizler de gel.
А у них так тоже приехал?
Mahir. Mahir.
Mahir.
Mahir.
Mahir.
Duymadı. Ah. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça.
Teşekkür ederiz her şey için.
Bay bay.
Ben.